Bütün insanlar gibi tek misin? Şanssız zarlar gibi yek misin? Sana söyleyecekleri tek bir şey, tüm düşmanlar gibi kardeşim. Her yeni gün var bişi, Şarjın bitmiş gibi tak fişi, Şansın varmış gibi az bişi, Emre Baransel gibi ver bişi. Hayatı bilsen çok feci, her tarafta yabancılar tabi, her tarafta yalancı var tabi, her gün bir de enerji teftişi. Sansarı bilsen çok cici, bana göre şarkıların çok dici, bana göre tavırların çok dişi, ne var mı dediniz bana yok bişi. Herkes bilsin ki bu yol tepilince her yer yanlış olup birikince, çok ince bir çizgi bu oyunu bilince, karanlık adam biri şarkı bitince. Herkes bilsin ki bu yol tepilince her yer yanlış olup birikince, çok ince bir çizgi bu oyunu bilince, karanlık adam biri şarkı bitince. Yani kuzu teke tekte yelekle gel eklem yerinde kahpe pusu bu husus. Rumuzsuz kuduz domuz her zamanki gibi fazla uzun bu dilim. Seni dilimledim bile satır satır, yine keyfine bak giderim. Nefret sevginin bedeli kalbinin ederi, kaç kere kaç ne bileyim. Ama yat yere yat yine söz yazacak sana taht atacak budur hak yere hak, yürü arkana bakmadan. Şarkım çok mu sıcak sana? Bu da dert olacak sana. Biraz zaman ver bana. Hadi hırsını saklama koş koşucan daha yollar uzun sana. Herkes bilsin ki bu yol tepilince her yer yanlış olup birikince, çok ince bir çizgi bu oyunu bilince, karanlık adam biri şarkı bitince. Herkes bilsin ki bu yol tepilince her yer yanlış olup birikince, çok ince bir çizgi bu oyunu bilince, karanlık adam biri şarkı bitince. Ama hayata bir kere geldim, elim gibi sağlam sözüm derin gibi, gelip gerer beni geri zekalılar. Antipatik biri elinizi bağlar. Ekibin aynen oyununu oynar. Oyun bozanlar bozup susanlar. Herkes benden fazla yaşar ama Sansar senden başka yaşar. Aha. Maalesef ortam fazla kaşar aga, o yüzden herkes hızlı koşar. Sonra bu çekmiş halim elimi iman edeni Allah bilir, bir tek geri gelirim arada bir. Önüne baktı hayatım işine bak. Kimisinin de hayatı yalın ayak, kimisinin de salınarak işine bak. Herkes bilsin ki bu yol tepilince her yer yanlış olup birikince, çok ince bir çizgi bu oyunu bilince, karanlık adam biri şarkı bitince. Herkes bilsin ki bu yol tepilince her yer yanlış olup birikince, çok ince bir çizgi bu oyunu bilince, karanlık adam biri şarkı bitince. Herkes bilsin ki bu yol tepilince her yer yanlış olup birikince, çok ince bir çizgi bu oyunu bilince, karanlık adam biri şarkı bitince. Herkes bilsin ki bu yol tepilince her yer yanlış olup birikince, çok ince bir çizgi bu oyunu bilince, karanlık adam biri şarkı bitince.